Canan Güllü hocamız bir mesaj yollamış. Türk Kadın Dernekleri Federasyon Başkanı diyor ki, sevgili İsmail günaydın, iyi yayınlar. Kirli bir savaş maalesef yine kadınlar üzerinden yürütülmekte. Ne kadar hazin. Mafyası, bakanları, liderleri hepsi çok acı söylemler. Sayın Cumhurbaşkanı'nın bir muhalefet partisi liderine, Sayın Meral Akşener'e yönelik bu sözleri kabul edilemez. Bu bakış açısı eşitsiz olduğu kadar aşağılayıcı, engelleyici, değersizleştirici ve maalesef hedef gösterici. Kadınları kullanarak siyaset yapmaktan vazgeçsinler. Kadınları namus kavramları üzerinden yargılayan ve bel altı söylemlerle adeta intikam naraları atanlar ve onları cevaplayanlar. Hepsi bilmeliler ki kadınlar üzerinden yapılan tüm savaşlara bizler kalkan oluruz. Kadınlar vardır, kadınlar, kadınlar her yerde diyor Canan Güllü hocamız, yerden göğe kadar haklı. Gerçekten de bir mafya lideri çıkıyor kadınlarla ilgili. Siyasi liderler çıkıyor kadınlarla ilgili. Hocamız yerden göğe kadar haklı diyorum.